Tapuda büyük oyun. Sakın bu tuzağa düşmeyin. İşte sazan sarmalını sizlerle paylaşıyorum. Sizi arayıp kuzenimin yeri var, acil satıyoruz diyorlar ve milyonluk bir arsayı size çok düşük bir fiyata sunuyorlar. E tabi siz de uygun fiyatlı olunca arsa hemen bu tuzağa düşüyorsunuz. Aynı anda gerçek tapu sahibine de ulaşıp yüksek fiyattan bir alıcı buldum. Aramızda satış olacak, ilanı kaldırır mısın diyerek güven sağlıyorlar. Ama tapu sahibine alıcı kuzenim, alıcıya da tapu kuzenimin üstüne ama aramızda anlaşma var diyerek iki tarafı da kandırıyorlar. Sonra tapuda buluşuyorlar ve alıcı resmi bedeli tapu sahibine, kalanını da dolandırıcının I B A N'ına gönderiyor. Çünkü dolandırıcı tapu kuzenimin üstüne ama yer benim, resmi bedeli kuzenime gönder, kalanı benim hesabıma gönder diyerek ikna ediyor. O an satıcı para eksik diyor, alıcı da kuzeninize gönderdim deyince gerçek tam burada ortaya çıkıyor. Hem alıcı hem satıcı iki tarafta mağdur oluyor. Lütfen dikkat, gerçek tapu sahibiyle yüz yüze görüşmeden, kimlik ve tapu kontrolü yapmadan, I B A N'ı doğrudan kendisinden almadan asla para göndermeyin. Bu dolandırıcılık yöntemi şu an gayrimenkul sektöründe oldukça yaygın. Her zaman şüpheci olun ve gayrimenkulün satış bedelini tam ve eksiksiz gösterin. Böylelikle kimse mağdur olmamış olur. Aman dikkat diyorum. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum ve bu videoyu sevdiklerinize göndermeyi unutmayın.